Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Cadılar Bayramı kuponundan gelen otuz beş kuponu aktive ediyoruz. Yanımda Ersin abiyle Mert var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Haydi o zaman videomuza geçelim bir an önce. Bir an önce. Şimdi temsilciden yapıyorduk değil mi onu? Ben bayağıdır unuttum. Şurası. Öncelikle kuponları mı göstersek? Neyse burada gösteririz zaten. otuz beş tane kuponumuz var. beş beş verip alıyorum. Hepsini bir mi alayım yoksa alayım açayım mı?
Hepsini aynen hepsini bir alalım, ondan sonra hızlı hızlı açalım, sonra tekrar.
Bence hepsini bir al ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, paketlerimizi aldık. Geldik. Bakalım içlerinden neler gelecek bize. Şimdi burayı tek tek açacağım. Neler geliyor diye. Yani kötü atma şansı yok gibi kartlar dışında.
Cadılar Bayramı kuponu vermezse ona kötü diyebiliriz. Mesela en kötü.
Güzel.
Yani kupon atmazsa şanssız.
Aynen öyle. Gene kupon yok ama bir milyar var.
Bak.
İyidir.
Bir milyar. İki tane bir milyar oldu, yok.
yüz bir milyardan artık şansına ne gelirse. Kupon atmadı ama ikisini de.
Heh, bir tane attı.
Şimdi güzel.
Hadi. Güzel.
Tamam. Tekrar ama para yok bunda. Ge- Sana çok oyuncu paketi attı bu arada. İyi bir milyar daha.
Güzel. Kup kupon güzel oluyor.
Aynen.
Çok güzel. Son.
yüz elli.
O da iyi bu arada.
Güzel.
Bu da güzel. Sana hep oyuncu verdi bu arada.
on beş tane kuponumuz oldu. Şimdi gidelim onlarla da alalım.
Tek
üç tane de böyle aldık. Bakalım bunlardan ne atacak.
bunların içinden bile dokuz tane çıkabilir.
İnşallah. Üçlü açıyorum bunu. Üçlü olsun, güçlü olsun.
Ne güzel üçlü üç üçlü ben.
Güzel. Ah be. Bir tane daha alabiliyoruz. Ba- Bayağı oyuncu paketi attı ama
Bir şey çıkacak mı ondan?
yani
Yani güzel şeyler de verebilir. Bayağı oyuncu paketi attı çünkü.
muhtemelen çöp verecek ama bilmiyorum.
Sanki bir tık daha iyi atabilirdi ya.
Bakalım en sonunda hesaplarız ne kadar kastığımızı.
Aynen.
Ama tıkladım ben oraya. Heh. Şimdi buradan üç tane verse bile açamıyoruz. O yüzden üç tane para versin. Daha mantıklı. <laughs> Ya abi paketli.
<laughs> İki tane oyuncu bir tane para.
Abi paketin.
Çok attın ya. Ben hiç o kadar atmadım biliyor musun? Full para attım. İkili para bu kupon, ikili para kupon.
Peki önce paraları mı toplayalım, oyuncuları mı açalım?
Paraları topla bence. Daha hızlı biter onlar.
Ee, yedi yüz ellileri toplayalım şöyle. Güzel. üç M zaten buradan geldi abi. Güzel bence. iki de buradan. beş. beş beş yüz. Toplam ne kadar gelir?
on M falan dedim.
yedi sekiz yüz.
sekiz yüz.
Ha sen oradakini topla diyor.
Aha.
bir M falan.
Ha.
Aa, Ersin alabildi.
Şaka mısın ya?
yedi yüz alırmış.
Abi şaka mısın?
Ya genelde yüzde ellilerde gidiyor zaten. üç milyarsa iki milyarı geçersen şanslısın. bir yedi yüzde durur.
O kadar bile çıkmadı abi.
Çok kötü. Bayağı
Sana dedim ama tek tek açmalısın diye bu paketleri.
Haberim yok. İlk defa duyuyorum.
Öyle bir şey demedim bir kere.
Hadi git işine. Biriktirme dedim bunları sana.
Olsun ya. sekiz sekiz yüz vardı. on beş dokuz yüz olmuş. Ne kadar?
Çok kötü attı bu arada. Çok kötü attı.
Belki oyuncudan vururuz.
yedi M falan attı yani.
Toplu açtım valla.
Oyuncudan vurdum vurdu.
İkon mu?
İkon vurdu.
İkon.
Vallahi
Fransa.
<laughs> Stoper. Uf.
rezalet.
Rezal altı milyar.
Yok mu Yaşar ikon temsilcim bu videoda?
Var var, olmaz mı? Oy.
Yalnız Fransa'yı görünce forvet yazarsa Henry diye düşündüm de.
Harbiden ya. Of.
Yani
Neyse güzel geldi ya.
Çok iyiydi be. Bir tane ah be. Çin ne lan? Kap. İkon temsilci yaparız bu videoda ya. Onda bir sıkıntı yok.
doksan yedilikleri tek tek açsana bir Yaşar. Hepsini üç, üçünü bir açma.
Diyorsun. Peki abi.
Çünkü orada ikon F A LOL biraz
Japon.
Anneciğim,
ondan sonra bayağı kötü atmaya başladı.
ne oldu?
Bütün şansı ikonda kullandık abi, normal.
Ah, ah sakinleş. Orada bir şey gördü aşkım. Ayağına saldırırsa korkma. Suyu bana ver. Ne görüyor ya?
Yok.
Benden korkuyor olmasın bir tane.
Oy, çok kötü atıyor.
Bir şey gördü. Anneciğim, Tosti. Gel aşkım.
Abi bir şey yokmuş ki kartlarda da ya. Keşke üçlü açsaydık. Hero mu acaba? O nerenin bayrağıydı?
O Arabistan bayrağı değil mi? Arabistan ya.
Al Jabbar. Evet. İkon dışında çöp bir paket açılımı oldu. Şimdi gidelim ikon temsilci yapalım. Beleşten gelen ikonu kullanalım burada. Bir satılıyor mu diye baksa mıydım ama altı milyar zaten. Koy. Koy abi. Koy. Hadi bakalım.
Ucuz ya zaten.
<coughs> Aynen. Lan keşke santrafor yazsaydı ya. Vallahi takımı onun, onun üstüne kurardım ha.
Vallahi.
Olur da.
İkon Henry üzerine takım kururduk.
Ya da Fenomen Ronaldo falan.
Yani onlar gelseydi zaten bu video yıkılmıştı da.
Tamam, gel mutfağa gel. Peynir vereyim ben sana. Gel aç bakayım. Gel.
Buradan gelip gelebileceğin işe yüz üç ikondur bence. Hadi oğlum. Ya. Gelen pakete.
İkon sınıfının en kötüsü mü?
Galiba.
Kötü bu arada ya.
Multi yedi. Bu ne? Şaka mısın abi ya? Abi iki dokuz yüz de yani satılmıyor, bir şey yapılmıyor bu adam ya. Bak şimdi üzüldüm ama.
Hı.
Keşke Dezaly'yi satsaydın.
Satılıyor muydu acaba?
Bilemiyorsun ki işte.
Bakalım.
Hiç bakmadık.
Dezali, Dezali satılır ya. Alıcısı oluyor Dezali'nin. Ben hani daha iyi bir şey çıkar diye. İkondan şansını kırmak istemedim yani.
Ben de öyle düşündüm de.
Belki daha güzel bir şey atacaktı, onu bilemeyiz.
Yani yani şans meselesi abi.
S N atı.
Bu arada Dezel'in de üçüncü kartını atmış yani. İsteyen varmış Max'tan ya.
Hadi canım.
Vallahi. Neyse, sağlık olsun.
Ya beş T falan ya. Çok para beş T gelir.
Yani. Yok abi, dört buçuk falan gelirdi burada. Neyse, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar.
Aynen.
Hepinizi seviyorum. Hepiniz hoşça kalın.